Galatasaray'daki kazandığın şampiyonluğu hangi noktaya koyarsın diye merak ediyorum.
İşte yani her zaman söylüyorum, yine tekrarlamış olacağım ama ayrı bir nokta yapıyorum. Tabii ki her şampiyonluk çok değerli. Yani 6 şampiyonluğum var. Efes'te 5, bir tane de Galatasaray'da. Efes'tekiler de çok değerli tabii ki. Yani onlar büyük emek sonucu kazanılan ama Galatasaray'dakinin özelliği şu. Efes'te kazanılmış çok şampiyonluk var. Çok şükür bende 5 tanesinde ismim var onların. Ama 23 yıl sonra gelen böyle büyük bir camiada isminin geçmesi, tarihe geçmek, işte o zaman insanların seni öyle anması bir sporcu için hani bunlar herhangi bir maddi şeyle falan ölçülemeyecek şeyler. Yani ben bugün o zamanlar Florya'da o şeyler asılıydı. Şu an var mı bilmiyorum.
Var abi.
Var değil mi? İşte ben oraya girdiğimde gördüm eski kadroları, kadın takımının, erkek takımının. Kendi kendime demiştim ki şurada ismim yazsa tamam işte bir sporcu daha ne sonsuza kadar o flamada ismi asılacak. Sen ondan sonra kariyerin bittiğinde şu kadar sayı atmışsın, şu kadar, bunların hiçbiri hatırlanmıyor. Ancak sen çok deli bir adamsan sürekli bunları hatırlatabilirsin ama hatırlanan o flamadaki ismin olur işte. Ender Arslan da o kadrodaymış demek ya da insanların demesi benim için paha biçilemez.